Herkese merhaba, ben Tatlı Tavşik. Bir gün çok canım sıkılıyordu ve aniden telefonuma bildirim geldi. Kübra Nisa video atmıştı. Onu izledim, çok mutlu oldum, çok eğlendim, danslar ettim, uhu yaptım, çok mutluyum. Şimdi ne zamanı biliyor musunuz? Kübra Nisa'nın harika videosuna like atmak ve abone olma zamanı. Abone ol, abone ol, sakın unutma, abone ol, abone ol. Sizi seviyorum, bay bay. Ay benim güzel maymuşum. <laughs> Maymuşumun adını da Puki Muki koyacağım ya, Puki. Puki Data. Çünkü rengi çikolataya benziyor. O yüzden de böyle çikolata koymak istemedim. Ben de dedim ki ismini Puki Data koyayım. Puki Data. Hehe, Puki Data çok güzel bir isim. Ay, şurada çamaşır makinesine atıp yıkasam mı seni? Birazcık kirlenmişsin. Rengin açılsın. Of ya, keşke bu benim maymuşum pembik olsaydı ya da böyle yeşil ya da mavi. Bu renk çok koyu ya. Bu rengi çok sevmiyorum. Of. Neyse. Olsun. Maymuştan başka oyuncağım yok. Onu sevmeliyim. Ay birazcık televizyon izleyeyim ya bari. Bakayım ne varmış şu televizyonda. Of of. Ay reklamlar falan çıkıyor ya. Aman boş ver ya of. Şu annemle babamın odasını karıştırayım. Bakayım neler var. <laughs> Hiçbir şey yok burada ya. Hiçbir şey yok. Burada da hiçbir şey yok. Allah'ım çok sıkılıyorum ya. Çok sıkılıyorum. Uf. En iyisi gidip mutfaktan çikolata alıp yiyeyim. En sevdiğim şey. Of. Duy be maymuş, duy be maymuş. Bıktım zaten, sen de çok çirkinsin. Hiç güzel bir yengin yok ya. Şu annemle babam doğum günümde gitmiş bana böyle çirkin bir maymuş almışlar ya. İnsan gider bir pembik alır, mavi alır, turuncu alır, yeşil alır. Bu ne ya? Kaka rengi almışlar ya. Atacağım bunu çöpe ya. Nerede bizim çöp? Ya şu saksının dibine atayım gitsin ya. Attım bir güzel. Pis ya, gıcık olmuştum zaten maymuşa. Kendime yeni oyuncak istiyorum ben ya. Of. Çok mutsuzum çok. Şuradan çikolata alıp da yiyeyim. Nem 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 nem. Ye kübik ye ye. Nem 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 nem. Oh. Çok güzel ya. Çikolata yiyince çok mutlu oluyorum. <laughs> Çikolata. Oh.
Ya pratik ya. Kaykayımı giyiversene oğlum ya.
Niye vereceğim ya? Bu benim oldu.
Oğlum önüne oturayım ben de, ne olacak ki önde kayayım.
Seni kucağıma alabileyim.
Yalan söyleme, ben de seni kucağıma alabileyim.
Arkadaşlar, uçan kübik geliyor, kenara çekilin.
Gel kucağıma.
Ana Kübra geliyor. Ay düştüm.
Duy duy uçan kübik. Uhu! İniş yaptı. <laughs> Ben geldim. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Kay kay.
Merhaba Kübik, hoş geldin.
Hoş buldum. Aa, merhaba Merhaba Pratik. Ne güzelmiş be. Ne eğleniyorsunuz kaykaylarda. Ya bir şey diyeceğim ya. Benim de çikolatam var. Yer misiniz bu arada? Nem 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 nem.
Yok istemiyorum ben.
Sen ışık atmışsın bize çikolata yermişsin diyorsun. Mikrop mu kapayım?
Ya Pratik. Öbür tarafından ısırılmamış tarafından verecektim sana ya. Gıcık.
Ver o zaman ısıyayım biraz.
Ah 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 ye. Ha, afiyet olsun.
Ya Kübik.
Aa Doişko sen de ye birazcık. Pratik ısırdı ama olsun. <laughs> Nem nem. Bitti.
Kübra.
Efendim. Efendim oğlum.
Ya bunların hepsini bu pratikle Doya'ya gitti. Mr. Brookhaven var ya belediye başkanı.
Evet.
Çocukları aşağıda kaykay dağıttılar. Ben alacakken bitti.
<gasps> Ne? Benim henüz bundan haberim bile yok be. Ne alması ki? Allah'ım ya. Of. Keşke benim de kaykayım olsa. Bir de pratiğin önünde de böyle şarkılar çalıyordu kaykayının. Keşkem benim olsa. <laughs> Neyse pratiğinkini çalarız.
Vermem, vermem.
Sen öyle san. Sen eve gidince gidip garajdan çalacağım. Ben bineceğim sonra Oğuz'u da bindireceğim. Vuracağım sırtına kırbacı. Vuracağım vuracağım. <laughs>
Çalamazsın.
<chuckles> Yani.
Kanka, kanka biliyor musun?
Aa Ege de gelmiş. Ege neredesin be? Hep geç kalıyorsun arkadaş kankiş toplantısına. Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim ya. Benim canım çok sıkılıyor. Neden biliyor musunuz?
Niye?
Şimdi benim annem ve babam benim doğum günümde bana bir tane hediye almışlar, tamam mı? Hediyenin adı da yani maymuş bir tane peluş oyuncak. Maymuş oyuncak çok çirkin. Kaka renginde resmen ya. Gitmişler bana kaka renginde almışlar. Ben de üzülmeyeyim diye kendimi avutmak için dedim ki ona. Çikolata rengi. İsminde çikolata mı çoka bir şey dedim ama sonradan pişman oldum. Hiç sevmedim onu.
Aa.
Ve sinirlendim. Annemler kızar diye de gittim saksının arkasına sakladım onu, attım onu. Öyle işte. Şimdi de hiç oyuncağım yok. Evde çok sıkıldım.
Ya biz arkadaşlarla para birleştirdik. Bir tane turnuva düzenledik bu Brookhaven'da. Bu aşağıda Atari salonu var ya, onda kim kazanırsa Kübra ona büyük bir tane oyuncak alınacak. Peluş oyuncak. Hem de yeni çıkan oyuncak. Bu Poppy Playtime'ın oyuncağı var ya, ondan alacağız.
Gerçek mi? Ana ben onu reklamlarda geçen gün görmüştüm. Bütün çocuklar alıyor. Böyle mavi yumuşacık bir peluş. Kırmızı dudakları, büyük gözleri varmış. Allah'ım çok güzeldi ya. Arkadaşlar ben de ondan istiyorum be. Çok güzeldi. Ama nasıl alacağız ki Oğuz? Onu almak çok zordu.
Yok yok, zor değil. Bizim hani internet kafenin sahibi var ya, o abi. O abi gitmiş şey yapmış Kübra. Eğer kimler turnuvada birinci olursa ona verecekmiş diye. Onda var bir tane kutuda duruyor, gördük biz.
Ana. Allah. Ben de isteyim be arkadaşlar.
Alayım o zaman hemen gideyim alayım.
Pratik çok güzel değil mi ya? Sizin oyuncağınız var mı? Benim hiç oyuncağım yok. Bir tane o maymuş var attım. Var mı pratik senin?
Benim yok, peluş oyuncağım yok.
Aa, o senin?
Yok benim de ya. Bizde hiç oyuncak kalmadı ki. Kaykayı da bunlara verdim işte o Brookhaven.
Evet ya. Doişko ve sizin Ege'cim sizin var mı yok mu? Aa.
Benim
Ah be, hiçbirimizin yok be. Hadi kankişler gidelim o zaman. Gidelim ve orayı basalım. Sonra da o yarışı kazanıp o tatlı peluş oyuncağı sahibi biz olalım. Popişko'nun sahibi popişler olsun o zaman.
Evet.
Hadi koşun. <laughs>
Hadi koş koş koş.
Koşalım.
Koşun koşun. Yaşasın.
Sondan gelen çürük yumurta. Kokulu çürük yumurta.
Aynen. Sondan kalan çünkü bu da başta giden baş eşek, başta giden baş eşek. <laughs> Yetişemeyince böyle dedim işte. <laughs> Başta giden baş eşek, bana ne?
Ha, pislik.
<laughs>
Kübra eşek.
Ah, ay, ay başta ben gittim ya, Allah'ım şaşkın mıyım neyim?
<chuckles> Baş eşek oldu.
<laughs> Ya gıcık. Hadi.
Ana.
Ah, burası değil mi Oğuz? Bizim atari salonu.
Abi. Abi. Abi nereye gitti ya?
Ya iyi de Oğuz, buradaki abi zaten çalışmıyor. Yani sadece geceleri gelip pay alıp gidiyor.
Abi. Hayır hayır. Abi vardı biraz önce pratikle geldik dedi ki bir saate kadar gelin sizin için hazırlıyorum dedi. Hazırlamış galiba değil mi pratik? Kaybolmuş da olabilir.
Evet öyle dedi bize.
Nereye gitti lan bu?
Öyle dedi tabii.
Ne bileyim.
Şey yapalım.
He.
Gel biz oynayalım.
Ha biz başlayalım.
Aynen.
O zaman motosiklet yarışması. Bir kişi buna binsin, bir kişi buna binsin, yarış yapsınlar. Eğlenen kaybeder.
Tamam hadi. Aha pratik bindi. Ege de bindi. Hadi yarışın. Bakalım kim kazanacak.
Yarış, yarış.
Hadi bakayım.
Pratik, pratik,
Ege, pratik, Ege.
Ben geçeceğim, ben geçeceğim ya.
pratik.
Aha.
Hadi kanka geç artık geç.
Duy bakayım.
Geçiyorum.
Aa.
Geçtim.
Helal.
Aha vallahi pratik kazandı.
Oy.
Ege, Egeciğim elendiysen maalesef kardeşim.
<chuckles> Ee,
Ama üzülme olsun. Şimdilik sen birinci turda kaybettin. Şimdi Pratik ve Doya yarışsın. Bakalım hangisi kazanacak. Sonra da Oğuz'la ben Pratik'le yarışalım. Hepimiz bakalım en sona kalan kim olacaksa o Popişko'nun oyuncağının sahibi olsun. Hadi arkadaşlar. Hadi başlasın kapışma.
Hadi hadi.
Aha, Doişko bindi.
O- Hmm.
Ah, Oğuz sen mi yarışacaksın Doişko'yla? Tamam hadi.
Evet ben yarışacağım.
Tamam hadi. 3, 2, 1 başlayın başlayın.
Hmm.
Aha Doişko önce gidiyor. Doişko kazanıyor. Doişko vuruyor.
Benimki bozuk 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 bozuldu.
Ah. Aa, Oğuz ne yapıyorsun? Kaybediyorsun galiba. Ponçik yanak. <laughs>
Dur bir tane jeton atayım da daha hızlansın. Nos kazanıyorum. Heh attım.
Duy bakayım. Aa, oha, oha jet gibi jet gibi. Huu, çok hızlı çok hızlı. Doişko kaybediyor. Doişko. Doişko başkadı. Doişko kaybediyor. Ay be, Doişko kaybettim maalesef, üzgünüm. Oğuz sen kazandın. Tebrik ediyorum seni Ponçik yanak. Vallahi çok güzel kazandın.
Oley. Oley. Ya ben heyecandan tuvaletim geldi. Ben bir tuvalete kadar gidebilir miyim?
Dur dur gidersin.
<chuckles> Ne oldu?
Pratik'le ben kaldık, yarışacağız.
Ya,
Pratik'le ben de yarışacağız. Ben yarışmadım ben.
İzleyeyim o zaman öyle gideyim. Çok çişim geldi.
Tamam. Tamam. Hadi Pratik ikimiz kapışma.
Hadi başlıyoruz.
Kapışma başlıyor. Hadi bakalım. Kübik gücü.
Geçeceğim ben.
Kübik bastır.
Ben geçeceğim.
Hadi.
Kübik, kübik, kübik.
Hop. Bas gaza kübik, bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Hadi bas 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 bas.
Ana kaybediyorum.
Woohoo!
Kübra kazanıyor.
Vallahi kazanıyorum. Kazanıyorum. Çok hızlı basıyorum. Bak çok hızlı dönüyorum. Önde ben gidiyorum. Woohoo!
Kübik kazanıyor.
O oynamaz.
Ve kazandım. İşte kazandım. Kazandım, kazandım, kazandım.
Ya kaybettim ben.
Oley.
Olsun, üzülme pratik ya. Olsun, kendi ayağımızda oynuyoruz. Hem benim peş oyuncağım oysa size de oynattığım. Hepimiz oynayız onunla. Olur yani, değil mi?
Tabii beraber oynayız.
Evet. Hadi Oğuz, ikimiz kaldık. İkimiz kapışalım bakalım kim kazanacak? Oğuz mu yoksa kübik mi? Hadi arkadaşlar başlıyoruz.
Başlayın arkadaşlar.
Hadi başla başla.
Of, sen çok geride kaldın oğlum.
Aynen.
Ben bastım gittim bile.
Oo, Kübra geçiyor. Kübra geçiyor.
Yes!
Ne yapayım kızım?
Ve jet gibi gidiyorum. Bas kübik, bas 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 bas.
Hadi benim olmalı o Poppy Poppy.
Popiş benim olacak.
Kübra ne yaptın öyle?
Hadi. Oo!
Süper benzin mi kullanıyorsun senin motor?
Evet, ben ekstra jeton attım. O yüzden çek görmüştüm. Öyle yapınca güzel gidiyor. Hop ve kazandım işte. Kazandım kazandım kazandım.
Hayır ya, hayır.
<laughs>
Ay neyse arkadaşım kazandı. Tebrik ediyorum Kübra'yı, alkışlıyorum onu.
PM Ses gibi kazandı.
Tebrikler.
Yaşasın. Teşekkürler arkadaşlar. Hepiniz çok tatlısınız. Eğer oyuncağım olursa hep beraber oynayacağız. Hiç merak etmeyin. Benim oyuncağım sizin oyuncağınızdır. Hem oyuncum, sen de üzülme. Ben kaybettiysem beraber kazandık ya. <laughs>
Yok yok üzülmedim. Seni tebrik ediyorum canım arkadaşım. Harikasın.
Teşekkür ederim. Evet. Peki madem kazandıysam benim bu popiş oyuncağım nerede?
Ya bilmiyorum ki bu abi getirmiş miydi pratik hani bu gösterdi ya
Öyle diyordu. Kendisi geliyormuş bir de üstelik böyle şey gibi.
Aa,
Robot gibi, robot.
öyle mi?
Pilli robot gibi, evet.
Çok ilginçmiş. Bir arayalım bakalım. Belki bu buralarda saklanmıştır. Ben şuralara bakacağım. Üst kata bakacağım önce.
Nerede bu abi? Abi, bizim nerede peluşumuz?
Dur bakayım bakayım. Kimse yok burada.
Hani gelecekti?
Anne bismillah, bu ne?
Ana geldi.
Hayır! Bu ne lan?
Lan bu ne?
Aa, aa oyuncak bu işte.
Kocaman bu. Korkunç.
Gel pisi pisi pisi.
Lan bu nasıl oyuncak? Bu bir yaratık. Ya böyle oyuncak mı olur? Bu canlı.
Ay!
Bu canlı.
Ay!
Kaç. Kaç oğlum, manyak mısınız?
Bu canavar, canavar Kübra.
İmdat. İmdat, nereye kaçacağım, aklım kayıştı. Ya git buradan. Canavar motor sürüyor. Allah'ım, çılgın mı? Ha, gelme üstüme.
Arkadaşlar Kübra'yı yutacak ya.
Hiç.
Kurtaralım onu.
Sıkıştım burada oğlum, kaçamıyorum. Aşağıda beni bekliyor. Yiyecek beni. İmdat. İmdat. Ha, oha, çok kötü bir yere sıkıştım. Allah'ım, popişim sıkıştı. Ay! Ay, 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 kaç kaç. Allah, yaratık geliyor, yaratık.
Kaç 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 kaç.
Allah, kafamı çarptım. Kaç oğlum, kaç kaç, manyak mısınız? Bu nasıl bir oyuncak? Bunun için mi yarıştım be? Aa! Kaç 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 kaç. Kaç arkadaşlar, kaç. Popiş meğer gerçek bir popişmiş. Kim bilir kimin popişi. Kaçın arkadaşlar, kaçın. Çok çirkin bir yaratık. Evinize kaçın. Polis amcalar gelsin götürsün bunu ya. Böyle oyuncak mı oluyor, Allah kahretmesin. İğrenç. Senin için o kadar yarıştım ya. Arkadaşlar çabuk Kaçın yoksa popiş sizi popişler. Koşun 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 koşun. Oh, kaçın.
Kaçtık kaçtık. Gelin gelin gelin. Kübra'nın evine gideyim.
Çıkın oğlum yukarıya, Kübra'lara kaçın.
Gel gelin gelin. Buraya gelemez.
Oh.
Ege ne oldu sana, çabuk gel.
Gelemez, burası yüksek.
Ege Allah seni kahretmesin, çabuk gel ya. Yiyecek şimdi seni ya. Arkadaşlar çok korktum, o neydi öyle be?
Ben de korktum.
Ya Kübra bilmiyorum ki.
Kocaman bir canavardı o.
Ya bu yaratığın o yaratık olduğuna emin misiniz siz? Yani o oyuncak olduğuna.
Evet.
Bilmiyorum ki. Bence o yaratık o yaratık, evet.
Bence bunun içine korkunç mu korkunç, iğrenç bir iğrenç bir kötü ruh giymiş ve hepimizi öldürmek istiyordu. Ben evime gitmek istiyorum. Kapıları kilitlemek istiyorum arkadaşlar. Polis amcalar da gelip onu götürüyor inşallah. Hadi gidelim hadi.
Biz de gelebilir miyiz senin evine?
Hadi arkadaşlar.
Gelin gelin tabii ki arkadaşlar, gelin. Gelin.
Gelin.
Kapı biraz zor açılıyor. İttiğin ittiğin. Oğuz sen de gel. Evet.
Geldim geldim.
Şöyle kapıyı da kilitleyelim. Süper. Evet arkadaşlar. Popit oyuncak. Pardon Popit değil o. Popiş oyuncak. Popi. Çok korkuttun beni ya. Konuşamıyorum. Vallahi istemiyorum ben oyuncak falan. Ben şuradan maymuşumu bulayım yeni en iyisi. En güzel şey maymuştu. Kaka yengi de olsa en azından beni yemeye çalışmıyordu. Gel maymuşum gel gel gel. Nerelerdesin?
Kübra buraya gelmez değil mi?
Küstün mü? Gel gel.
Eve gelmez.
Yok yok gelmez. Dur maymuşumu bulayım. Şuraya atmıştım ya. Yazık.
Şuradan bakayım ben camdan.
Gel maymuşum gel maymuşum buraya. Hah buralardaydı ya. Allah maymuş kaka yengi dedik ama çok güzelmiş.
Duy ben de bakayım mı?
Keşke maymuşum gibi olsaymış ama olmadı.
Heh.
Aa buldum mu onu? Hah işte bu maymuş daha güzelmiş. Allah'ım çok pişman oldum. Özür dilerim maymuşum. Senin değerini bilemedim. Popişlerin peşinde popiş oldum. Neyse maymuşum gel canım maymuşum benim.
Ay.